Herkese merhaba. Bu videoda Instagram hikayelerinde bağlantı paylaşmayı göstereceğim. Biliyorsunuz eskiden bağlantı paylaşmak için en az 10.000 takipçi gerekiyordu. Fakat artık bu şart kalktı. Herkes bağlantı paylaşabiliyor. Eğer bir dijital içerik üreticiyseniz veya e-ticaret yapıyorsanız Instagram kitlenizi bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Bağlantı paylaşmak için önce hikaye oluşturalım. Örneğin ben bu fotoğrafı paylaşacağım. Daha önce Instagram'da fotoğraf indirme hakkında bir video yapmıştım. İnsanları bu videoya yönlendirmek istiyorum. Bağlantımı paylaşmak için sağ üstteki çıkartma ikonuna tıklıyorum. Burada bağlantı var. Bağlantıyı seçiyorum. Daha sonra benden URL girmemi istiyor. YouTube'a gelip bağlantımı kopyalayayım. Buradan seçip paylaş diyorum. Bağlantıyı kopyalıyorum. Tekrar Instagram'a dönüp buraya yapıştırıyorum. Bitti dersem gördüğünüz gibi bağlantım geldi. Bu bağlantıya tıklarsanız rengi de değişecektir. İsterseniz burada yazan bağlantı metnini de özelleştirebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Bunu siliyorum. Yeniden çıkartma butonuna basıyorum. Bağlantı diyorum. URL'imi yapıştırıyorum. Burada etiket metnini özelleştir diyor. Bunu seçiyorum. Örneğin tıkla izle gibi bir şey yazabilirim. Bitti diyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu paylaşayım. Gönder diyorum. Hikayemde paylaşıyorum. Bitti. Hikayem paylaşıldı. Burada tıkla izle yazıyor. Tıklayalım. Bağlantıyı ziyaret et diyor. Seçiyorum. Gördüğünüz gibi YouTube'a gönderdi beni. Bu şekilde insanlar içeriğinize ulaşmış oluyor. Bu tarzda daha fazla video gelsin istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.